Bu hafta gelecek olan güncelleme haftaya ertelendi. Selamlar herkese. Normalde bu günlerde bir güncelleme almamız gerekiyordu ama Valorant dün yaptığı açıklamayla birlikte güncellemeyi bir hafta ileriye aldığını duyurdu. Birkaç gün içerisinde olacak olan bir tatil yüzünden böyle olduğu konuşuluyor ama hani haftaya gelecek güncelleme sonrasında da bir tane daha güncellemenin gelmesine büyük ihtimalle 3-4 hafta daha bekleyeceğiz. Haftaya aralığın başı oluyor. Aralığın başına bir güncelleme geldiği zaman büyük ihtimalle bir koleksiyon gelir. İyi mi olur kötü olur bilmiyorum ama şunu eklemek istiyorum. Yılbaşına doğru geldiğinde Valorant'ın içerik eklemesi bayağı bir azalıyor. Yama getirmesi azalıyor ve hani bugün tatil, haftaya tatil, işte bir gün daha verelim, böyle yapalım, şöyle edelim diye diye oyuna iki ayda iki defa yama getiriyorlar. Aralık başında büyük ihtimal yani Aralık 5'inden ondan sonra yılbaşı tatiline de girdikleri için yeni yıla kadar büyük bir yama gelmeyecek. Ama bu demek değil ki haftaya gelecek yama boş geçecek. Kimi tatmin eder, kimi tatmin etmez bilmemekle birlikte ki beni tatmin etmedi bu. Haftaya takımlı ölüm kalım savaşına yeni bir harita gelebileceği konuşuluyor. Bunu söylemek istiyorum bu video özelinde. Zaten 12-13 Aralık gibi etkinlik kartı gelecek ücretsiz Valorant'a. İşte Radens puanlarının olduğu, kartların olduğu, spreylerin olduğu. Gelirse çok iyi olur. Bir tane oyun modu bekliyorum bu arada. top savaşı bu sene geri dönebilir gibi sinyaller alındı. Ondan sonrasında da kickoff turnuvaları başlıyor ocağın başında ve denilene göre yine kickoff turnuvasına özel bir bıçak da gelebilirmiş kapsül halinde geçen senelerde olduğu gibi. Hangi türde geleceğini yine bilmemekle birlikte yorumlar kısmında bu konu hakkında ne düşündüğünüzü yazabilirsiniz. Aslında hani bayonet tipinde olabilir, çifteli, katana tip bir şey olabilir. Yine yorumlar kısmında ne düşündüğünüz bu konuda önemli. Şimdi takımlı ölüm kalım savaşı yeni haritası neden aslında haftaya gelebilir? Bunu söyleyeyim sizlere. 30 Kasım'da Game Changers'ın finali var ve bu finalde bir show maçı olacağı Riot Games tarafından artık açıklandı. Biliyoruz yani bir show maçına ne gösterirler? Yeni içerikler gösterirler. Ve geçen sene yine bu etkinlik içerisinde yine bir takımlı ölüm kalım savaşı haritası göstermişlerdi. Yani böyle bir şey gelebilir geçen sene olduğu gibi. İşte bıçaktır, Aralık ayı tatilidir, yeni içeriklerdir, bomboş bir oyundur derken arada baya bir şey kaynadı ve baya bir şey ertelendi. Benim gördüğüm bu arada hani Valorant bakımından pek içerik gelmiyor oyuna ya. Savaş betinin bile bitme süresine bir buçuk ay gibi bir süre var. Kaldı ki bu çok büyük bir süre. Yani savaş beti kendini yenilemiyor. Savaş betinin seviyesi düşük. Güzel çekler yok. İşte diyelim ki koleksiyon olacaksınız. Yani ben de mesela 40 radyanız puanı var maksimum. Savaş bitirsem bitirsem bile her şeyle birlikte. Yeni bir koleksiyonu açamayacağım. Carttır, curttur. En son bu hale aldık. Ama Valorant geliştiricileri ekstra tatil yapsın. Onların tatile ihtiyacı illaki vardır. Çünkü ofiste otura otura bazı şeyler büyüdüğü için tatil ihtiyacı var. Neyse. Ben daha fazla konuşursam yine önceki 25 dakikalık videoluk gibi konuşacağım. Onun için burada videoyu keseceğim. Yorumlar kısmında buluşalım. Her yorumunuzu okuyorum bu arada. Okumaya da düşünmeyin. Okuyorum. Ne düşündüğünüzü yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.